Moussa Sow. Aslen Senegalli olan Sow, on dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen altıda Fransa'da doğmuştur. Fransa vatandaşlığı bulunan Sow, Senegal milli takımında boy göstermiştir. Forvet mevkisinde oynayan oyuncu bir metre seksen santim boya sahiptir ve sağ ayaklıdır. İlk profesyonel maçına iki bin dörtte çıkan Sow, iki bin ona kadar burada top koşturmuş ve doksan sekiz maçta on sekiz gol atmıştır. iki bin on senesinde bedelsiz şekilde Lille'e transfer olan Sow, yetmiş altı maçta otuz altı gol atmış ve iki bin on iki bin on bir sezonunda Lig birde yirmi beş gol atarak gol kralı olmuştur. O sezon ayrı zamanda Fransa'da Lig Kupası ve Fransa Kupası kazanmıştır. Tarihler yirmi yedi Ocak iki bin on ikiyi gösterdiğinde on milyon euroya Fener'e transfer olmuştur. üç sene Türkiye'de futbol oynayan Sow, yüz altı maçta elli bir gol atmıştır. Fenerbahçe ile bir lig şampiyonluğu, iki de Türkiye Kupası kazanmıştır. Bu taraftarlara iz bıraktığı üç sene ardından on beş on altı sezonunda on altı milyon euroya El Ahli'ye transfer olmuştur. Ve ardından Dubai, Bursaspor ve Gaziantep Futbol Kulübü takımlarında forma giymiştir. Moussa Sow toplamda dört yüz altmış maçta yüz altmış iki gol ve elli iki asist yapmıştır. Yani her yüz seksen altı dakikada bir gol atmıştır. Toplam transfer bedeli yirmi altı milyon euro olmuştur. En yüksek piyasa değeri ise on altı milyon eurodur. Şu anda otuz dört yaşında olan futbolcu kulüpsüzdür.